Sayın Sarı.
Değerli milletvekilleri, A K P iktidarına sesleniyorum. Emekli yılı olarak ilan edilmiş olan iki bin yirmi dört yılında emeklimiz zulümden başka bir şey görmedi sizlerden. Kış kapıya dayandı, yakacak maliyetleri karşı karşıya kalan emeklimiz çare, çaresiz bir şekilde düşünüyor. Emeklimiz yılbaşından bugüne maaşı beş bin lira erimiş durumda. Odun, kömür yakan emeklinin aylık yakacak maliyeti dört bin liradan altı bin liraya, doğalgaz yakan bir emeklinin maliyeti ise aylık bin liradan bin beş yüz liraya çıkmışken on iki bin beş yüz lira emekli maaşı alan emeklimiz kira mı ödeyecek, market, pazar sepetini mi dolduracak, elektrik, doğalgaz faturalarını mı ödeyecek, ne yapacağını bilemez durumda, çaresiz bir şekilde sizlerden, bizlerden destek bekliyor. Kış döneminde emeklimize yakacak yardımı olarak en az bir emekli maaşı yardımında bulunmamız gerekiyor. Kış başlamadan bu ikramiyeyi emeklilerimize vermek durumundayız. Yoksa emeklilerimiz ısınamıyor, sadece ısınma hayali kuruyor. Bir odada battaniyenin altında bekleyerek kışı geçirmeye çalışıyor.